Merhabalar Beden Eğitimi Gen TR üyeleri, ben Spor ve Yaşam Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Kerem Balyemez. Bugün sizlere beden eğitimi öğretmenleri okul takımı çıkarmak zorunda mıdır sorusunun cevabını vereceğim. Bunu iki açıdan ele aldık. Birincisi mevzuat açısından, ikincisi etik açıdan. Mevzuat açısından baktığımızda 2010'a 49 nolu ders dışı egzersiz çalışmaları genelgesine baktığımızda ve sosyal etkinlikler yönetmeliğine baktığımızda beden eğitimi öğretmenleri okul takımı çıkarmak zorundadır ibaresi bulunmamaktadır. Bu yüzden bu sorunun net cevabı beden eğitimi öğretmenleri okul takımı çıkarmak zorunda değildir. Yalnız okul idaresi beden eğitimi öğretmenine yazılı olarak şu şu branşlardan okul takımı çıkarmanızı istiyorum diye görev verirse artık bu zorunluluk haline gelmiştir. Zorunlu olarak çıkarmak zorundasınız. Ama isterseniz bahaneler üretebilir, görevi almayabilirsiniz. İkinci açıdan ele aldığımızda ise beden eğitimi öğretmenleri etik açıdan okul takımı çıkarmak zorundadır. Çünkü okulda spordan sorumlu bir tek kişi biziz. Biz olduğumuz için okul takımlarını başkalarına emanet edemeyiz. Bizim çocuklarımızı başkalarına emanet edemeyiz. Bu açıdan baktığımızda beden eğitimi öğretmenleri okul takımı çıkarmak zorundadır. Bir dahaki sefere buluşmak üzere. İyi günler dilerim.